Sakın ölme, I have a plan. I am Dutch. Abi! Abi!
Oldu.
Vurabilir misin beni acaba? Bence vuramam kanka, sende o yetenek yok. Zombi cover yapsın bana. Bu çocuğu.
Helal. Gitmiyor geri gitmiyor.
Bu çocuğu combo yaptı.
Oğlum ikinciyi çok hızlı vurdular harbi.
Bu galiba. Uçuyor. Of of of. Neyse. Ha bir şey diyeyim mi? Arkadaşı tahminime göre şurada. Emin değilim yine de. Evet orada. Abi ben biliyorum bu işi ya. H S yedi o da.
He.
Kaldırdı. H S yedi. Bir de sağımda. Mistik bir H S yedi bebe. Adil'i bir canı var. Benim de bir canım var. Anam anam anam.
Doğru.
Oyalayayım mı onu? Uçuyorum sana.
Öf öf öf.
Helal. Anladım yaptığını.
Bıçakla öldü. Diğeri de yukarıda çatıda.
Patlatıyor. Bak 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 izle.
Helal. <laughs>
Çatı sesi duydum sırf o yüzden bastım.
Helal. Bozdum bozdum rahat ol.
Aynen ben de. Tuzağa bastım. Adile.
Öbürü de badili.
Öldü biri. Yanmamı durduruyorum.
Lan ne yapıyorsun kanka burada? Çalın içine girmiş.
Ne diyorsun ya? Ananı avradını sikim artık ya.
Arabam.
Ne olur şunu atayım. Hey. Dur ya.
Helal ya. Yayı vardı.
Oğlum şuraya nasıl tuzaklar kurmuşlar öyle ya?
Yaraydı.
Amını sikeyim.
Helal.
Hele.
Of.
Hele.
Başka takım geliyor.
Sol altta koşan. Onun arkadaş değil mi?
Bunu duyuyorum da. P S o da.
Ee,
Ben onu öldürdüm. Beni öldüren farklı lan.
onun arkadaşı uzakta biraz sol tarafta.
Hı.
Ben safe'e düştüm muhtemelen, beni E ile kaldırabilirsin.
Ananı sikeyim. Hayırlısı buymuş ama. Uh, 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 uh.
Helal.
P S yedi. Mızrağımı geri alabilir miyim? Nerede o? Aldım. Bir kişi daha olması lazım. Üç kişi öldü, öldü ya. Adam öldürdün mü?
Yok.
Gördün mü? Bir mermi. Bas kitini. Çıkma oraya, çıkma oraya, çıkma oraya. Ananı sikerim.
Bitti mermileri.
Bitti bitti evet. Attı. Aa, ben de diyorum o ses ne amına koyayım. Biraz. Amına kodum çocuğu.
Hadi atarsan asla beni kaldırma, git öldür.
Evet. Kaldırtmıyor belli oldu ya.
Yok, kaldırsa da kaldırma yani. Çocuğu olduğu için.
Yok.
Koş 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 anasını sik şimdi. Hı. Çok güzel.
Ananı böyle domaltırlar. Gördüm ben de, bekle sniper'ım var.
Helal.
yedi. Nice lan.
Ah sarılar vah.
Sağda sanki bir şey gördüm, dikkat et.
Evet.
Şurada.
Bunun arkadaşı olabilir bak, dikkat et. Solo olmayabilir.
O sessizliğim yere dikkat et.
Oy ver şunu abi ya, alayım ben bunu. Bana iyidir.
Anneniz oğlum nasıl la?
Ananı sikeyim. Beni seçti güzel, seni seçti.
Nasıl yapıyordum amına koyayım ya?
Önüne atlayacağım ya.
Yapma. Atmadım. Sen en iyisi mi? Bas bas. Söz vuracağım.
Yemin et. Badeli.
Babalar sözünü tutar.
İyi, bizim ödül duruyor hala ya.
Amına koyacağım artık. Ağzımdaki lokma bitsin amına.
<laughs> Bir dakika. Oğlum beni niye vurmuyoruz? Abone olun çocuklara.
Vurdum zombini, rahat ol. Sakın ölme, I have a plan. I am Dutch. Abi. Abi.
Ne oldu?
Ananız. Badili. Öldürdüm. Uf.
Evet.
Uf uf uf. Gel lan amına koyayım. Uf. Mızrakladım.
Evet.
Siktir bir daha. Otomatı var. Burada burada. Uzaklaş. Nasıl lan? E S yedi. Of of. Çocuğu öldüğünü bitirdim. Adam yanımda.
Şimdi sol yukarıda.
Gel gel. Ya ikimiz ya sen. Teşekkürler seçimi yaptığın için.
Hele. Uğraş şimdi bir de yağmur yağdı. Gidek ya.
Gördüm. E S yedi. Kaldırmış adamını, nasıl oldu?
Evet.
Öldürdüm tekrar. Oh. Biliyordum onu. Of.
Oy! Setup'ın iyi mi? Sana bir de silah yiyelim ha. Hangisini alıyorsun? Nemat'ı da ben alayım o zaman. Neyi bıraktın sen lan?
Lan nerede amına koyayım? Apartmanı niye alamamışım ha? Lan ne batal? Oo ne onu sikeyim.
E benim ama hadi artık karar ver.
Bir karar verdi. Tıkladım ben. Kabul olmamış butonlar.
Kabul olmamış.
<laughs> Orada ne ki spamlıyordu lan?
Burada kasa var. Aa, iki takım var abi. Ben uçuracağım bu arada, haberleri yok.
Dikkatli ol.
İkisi de uçtu, izle. İkisi de öldü.
Helal. Aa solundalar, dikkat et.
İkisi ölmemiş, yok evet. Biri öldü.
Saklan saklan, iki takım var. İki takım var.
Gel bekliyorum. Bu tarafta bir yerde.
Güzel, dumanın içinde öldü.
İsmet'la.
Dumanın içinde öldü.
Sağa bakıyorum bir yandan.
Ben sen de
Ananı sik. Huhu. Oh be, profile varmış. Oh be. Huhu.
Orospu çocuğun dolanmasına bak ya.
Huhu.
Aha sağında biri daha var.
Ben ona ne yaptım peki? Bakayım. E S yemiş biliyor musun? Takas yaptım adamla. Ben de dedim ki canlı ile E S attım. Oh güzel, bir kişi kaldı.